Yasemin Gelin'in salonu sıcak renklerle dikkat çekiyor. Ben kiremit rengini çok sevdiğim için mobilyalarınızı ekstra beğendiğimi itiraf etmeliyim. Burada eleştireceğimiz detaylardan biri televizyon üniteniz ve aynalı sehpalarınız. Keşke masadaki gibi bunları da ahşap tercih etseydiniz. Diğer aksesuarlarınızı ise beğendik. Perde ve halınız da koltuklarla uyumlu görünüyor. Ters kadehi anımsatan bu avizeye hanımların ne diyeceğini merak ediyor ve sözü onlara bırakıyorum.
Ben özellikle baktım. Masası farklı bir mobilya. Masası e, ahşap. Ama televizyon ünitesi e, farklı.
Aynalı, metal.
Aynalı, metal. Tamamen yüzeyi de farklı. Daha parlak, düz.
Bunun kenarları da aynalı olabilirdi takımlarda
Farklı şey.
Takım
Yok, biri ahşap,
aralarda.
olmak zorunda mı masayla televizyon ünitesi?
biri e, şey hani neden böyle tercih ettiğini açıkçası merak ettim.
Evet.
Farklı.
Dilek Hanım, masalarımı incelediğinizi düşünüyor musunuz?
Ya üst, yok üstü ahşaplı mesela televizyon ünitesinin üstü
Detaylarını. Üstü sizce orayı gold ya da vizon olarak hani bulma imkanımız var mı sizce?
Orada
Yani görüntü
yok, hayır takımını yani
siyah bir metal yok ki.
şöyle söyleyeyim, siyah metal değil.
mesela onun takımını neden almadınız?
Metali gösteriyorsun da sadece altın çizgileri var.
Yok. Ben metali göstermedim. Gold olarak söylüyorum. Zaten biliyorsunuz birebir hiçbirimiz aynı eşyayı kombinasyon olarak bulamıyoruz. Elbette olsa, üstteki vizonla olsa tabii ki hoş olurdu. Ama ben kapılarımı evimi daha önceden tuttuğum için, kapılarımla bildiğim için ahşap burayı daha soft gösterebileceği için ahşap tercih ettim.
Hmm. Ahşap masa.
Vizonlar da aynı gold detaylı ve sporlu. Ben çünkü gold detayı çok seven birisi değilim. Ama gördüğümde daha neden olmasın, güzel kombinlerim dedim.
Hı hı. Hı hı.
Kombinlediğimi de düşünüyorum.
Hı hı.
Bu şekilde biraz daha
Hı hı.
Yani masanızın e, takımı yoktu.
sporlaştırmak için.
Televizyon ünitesi takımı yoktu.
Ben farklı kullandım. Onda şömine detayını çok beğenmiştim.
Hı hı.
Onun için farklı farklı aldım.
Ben perdelerinizi çok beğenemedim.
Hmm.
Vallahi o konuda bütün yorumlara açığım.
Bir de balkon kapısı değil, e, tek kanat niye?
Ee,
Balkon olursa orada kanat olmaz. Balkon yok, niye orası tek kanat? Çift kanat olmalıydı.
Fonları.
İncelerken dikkatli incelemenizi çok çok rica ediyorum. Orası burası bu arada ben kiracıyım olduğum evde. Orası yamuk ve o tarafta yer yok. Pencere açım kısmında çok dar bir alanı kapatmak istemedim.
Ha.
Ama yamukluk böyle geliyor, perdede değil.
Üç görünüm yamuk. Bakın oraya komple gitmiyor.
Yok yok ama bak burada korniş burada bitiyor.
hiç takmasanız
Korniş bitmiyor.
Karton piyer şurada kalmış kısa. Şurayı nasıl değerlendirebilirdin acaba?
Yok, olduğu yerde ince bir kanat gene sarkabilirdi. Çünkü toplayıp dağınık vermemiş, salmış. İnce kanat toplu toplu da dar bir şekilde orada durabilirdi. Hani bir boğum yok perdede.
Hmm.
Böyle geniş açılı karanlık yapacak bir şey yok.
Ama bence orada kanat olsaydı çok boğardı.
Çok bağırdı.
Bence de.
Zaten çok e, dar bir cam.
Açık renk.
Hiç olmasa daha iyiydi hatta kanat.
Açık renk.
Ben sadece
Yasemin Hanım,
Cam dar.
kapıdan ilk girişteki şu görüntü burada kalmasın, biraz daha uzayıp hani daha ferah görünmesi için.
Devamlı daha olsun.
Ama fon konusunda eleştiriye çok açığım. Çok böyle içime sinerek almadığım bir fon.
Hmm.
Hani siz söylemeden de fon uyduramıyorum yani.
ben de yorum yapmak istiyorum.
Beğenmedim.
Ee, odanın genel
Uydurmak da zor.
Evet.
olarak aslında odanın genel olarak renkleri, tonları birbirini yakalamış, güzel.
Düz bir krem bile olabilirdi bence. Bu şekilde içindeki.
İşte yani o, orada bütün yorumları açığım çünkü hiç beğenerek almadım.
Ama aa, avizenin renk uyumu güzel olmuş ama ben tarz olarak beğenmedim.
Hmm.
Açıkçası bana biraz e, demode geldi.
Ben de çok beğenemedim.
Ee, perde ve fonları gerçekten onları da bu odaya yakıştıramadım. Çünkü odada güzel bir renk uyumu sağlamışsın aslında.
Tüller spor.
Avizenin fiyatı nedir?
Avize iki yüz elli liraya almıştım. O zaman uygun olduğu için tercih
Fonlar.
Uygunmuş fiyatı.
etmiştim. Hani
Hı hı.
O zaman derken
aslında çok beğenerek değil.
Uygun.
ne kadar ablacığım?
Yani şey, düğünümde çok acele, yani ben bir ay içinde düğün yaptım.
Hı hı.
Çok böyle yani işten çıkıyordum bir halı alıyordum.
Evet.
İşten çıkıyordum koltuğumu seçiyordum.
Hı hı.
Çok böyle detaylı şey yapmadım.
Hı.
Bir gün oraya da gelirsek zaten <laughs> kesinlikle buradan daha güzel ayrılırız. Yani o rahatlık da aldım.
Şömine, bu arada şöminenin detayı çok güzel. Ben odada e, yanarken çıtır çıtır güzel görünüyor.
Yani hani şeyden,
Evet, o şömine detayını
şeyden mesela
Evet, şömine
<laughs> Ayrı
ben de beğendim.
detayı çok güzel.
bir hava vermiş ev için.
bu, e, bu odada ilk aldığım eşyam şöminem görünüm. Tamam bu dedim. Bunlar tamamen şöminenin gold şeyden yok.
Sadece led mi o? Isı veriyor mu?
Isı vermiyor. Ufak bir sesi var.
Görüntü.
O zaman televizyondan da açıp yapabilirdiniz. <laughs> Şömine izlemek istiyorsanız.
Alt görüntü, alt görüntü olarak yani düşünmüyorum.
<laughs> Değil mi?
İlk aldığım ürünüm oydu. Oradaki gold detaylardan dedim tamam buradan gidiyoruz. En beğendiğim ürünüm. Çok beğenerek almıştım.
Ne kadar ödedin ona?
Onu da o zaman dört buçuk almıştım. Yani döneme göre pahalıydı.
dört bin beş yüz. Evet,
Yani
Evet, biraz pahalı.
cüzi.
döneme göre.
Pahalı.
Hı hı.
Yani şu an çok satılıyor. Ama bundan sekiz dokuz ay önce gerçekten hani daha azdı.
Hı hı. Yeni.
Şimdi paylaşım olarak da çok olduğu için artık yeni gelin evlerinde de çok görüyoruz.
Ben bir de aynalarınızı soracaktım.
Doğru.
Onlar takım mı? Bir şeyle takım olarak mı aldınız?
Takım değil. Bunlar e, bir internet sitesinde tanesi beş yüz liraydı.
Hı hı.
Ben de onların siyah kısmının sadece ahşabını aldım. Kendim
Hı.
Hı hı.
siyah boyadım. Aynasını taktırdım. Bana maliyeti neredeyse yetmiş beş yetmiş beş yüz elliye geldi.
Maliyet.
Öbür türlü bin liraya geliyordu.
O süper.
Hı hı, güzel.
Yani o konularda çok bütçeliyimdir.
Evet.
Bravo, elinden iş geliyor o halde.
Perde
Geliyor, gelmek zorunda da kalıyoruz. Belki hani esnekliğim olsa ya hani çünkü çok dar bir vakit açısında yaptım ama
Siz böyle şeyler yapıyor musunuz? Evet.
Hı hı.
memnunum.
benim evime geldiğinizde de göreceksiniz Aslı Hanım.
Ben de çok yapıyorum aslında.
Evet, bende de
Geri,
Yapıyorsunuz öyle şeyler.
var.
<laughs> geri dönüşüm evi
Bravo size.
Evet, geri dönüşüm.
diyorum ben.
<laughs> Ben de
Aa,
<laughs>
öyle.
benim gelinlerim geri dönüşüme destek veriyorlar.
İnanılmaz derecede.
Halı bence uyumlu hanımlar.
Eline sağlık.
Siz ne diyorsunuz?
Ben renk olarak güzel buldum nacizane.
Ben renk olarak odaya renk güzel olmuş fakat
Uyumlu.
Ama uyumlu değil.
kalite olarak beğenmedim halıyı.
Evet, renk olarak ama iyi.
Renk olarak açmış aslında.
Evet.
Aslında içinde griler de var halının biraz.
Ama Yasemin Hanım şeyi çok boğmuş.
Bir şey söyleyeyim mi? Oradan ayrı gözüküyor rengi, buradan ayrı görünüyor.
Konuşamıyorum.
Buradan mesela ben baktığımda halının içinde griler var. Yani
Buradan da mesela şampanya rengi görüyorum. Ne yapacağız?
<laughs> ben
Burada da bir morluk
<laughs>
buradan gri görüyorum.
var.
Bir de şöyle bir şey, e, perde çok göz yoruyor.
Hı.
Ben kısıtlı bütçeyle kısıtlı bir zamanda çok hızlı bir alışveriş yaptım.
Evet.
Bir ayda belki siz bir abiye seçemezsiniz. Ben bir ev dizdim. Gerçekten sürecim hep
Bravo.
Bir ay içinde mi evlendiniz?
hızlı hızlı. Bir ay içinde. Yani eşim askerden geldi.
Hı hı.
Ben yaza istiyordum.
Neden o kadar acele ettiniz peki?
Askerden geldi zaten iki senedir sürekli erteleniyordu pandemi
Sindire sindire.
Hı.
pandemi. Yine kapama olur olmaz gibi.
Hmm.
Ben de hani artık gerçekten ertelendikçe bir şeyler de zorlaşıyor diye hemen yapalım dedik.
Doğru.
O da hep e, hızlı ilerleme sürecinde mesela nikah günümüz şu günse boşluk varsa olur, evi tuttuk aa olur. Hızlı bir şekilde ilerledik.
Her şeye verilecek bir cevabı var. Çok güçlü bir gelin.
Hani bunu da ayarlayamadım, bunu da dengeleyemedim diyecek bir hali yok.
Kendimi alkışlıyorum.
Kısa zamanda hepsini ayarlamış.
Kayınvalidesine çekmiş. <laughs> Gücünü oradan alıyor.
Öyle olmak zorundasın, yeni evleniyorsun.
Kayın gücü, kayınvalidesinden alıyor gücünü.
Her şeyi o zaman en iyisini almak zorundasın. Bir kere oluyor bu işler. Kalkıp üç ay sonra bir konsol daha alamaz. En iyisini almak zorunda.
Tabii.
Ya da içine girdikten sonra kendiniz daha güzel dekore edebilirdiniz
Hayır bir de Yasemin Hanım.
Yani mesela mutfak halımın eski resmini size göstereceğim.
aslında acele etmeden.
Mesela hemen maddi durumumu ayarlayıp boşluğu hemen onu attım. Çok acele, asla kullanmayacağım bir halı aldım.
Bunu halıyı ne kadar aldınız bu halınızı?
Kesme halı. Bunu da o zaman bin iki yüz elli lira gibi bir şey
Hmm.
Aslında yani iyi de para vermişsiniz.
almıştık toplu aldığında.
Ucuz da değil.
Evet, bayağı para vermişsiniz
Yani ucuz da değil.
Perdelere ne kadar
fiyat.
Artık hiçbir şey ucuz olmuyor.
ödeme yaptınız Yasemin Hanım?
Toplam yani fonlarımı sonradan, hatta yakın bir dönemde aldım fonlarımı.
Hmm.
Tüllerimin komple hepsi iki buçuk milyardı. O çok uygundu.
Ee, ama şöyle e, fonları
iki bin beş yüz T L.
Bütün evin tülleri mi?
sonradan aldıysanız aslında tasarım tamamlanmıştı. Belli bir rakam vermişsiniz.
Ben fon konusunda hiç iyi değilim. Yani bunu diyorum ya, eleştiriye çok açığım.
Uyumsuzluk. Hmm.
Fonu net böyle koyamıyorum kafamda. Evdeki her şeyi yapabilirim.
Hmm.
Badanasını, boyasını, renklerini.
Hmm.
Fonu oturtturamıyorum kafamda.
Özellikle koltuk renginde seçim yapsaydın çok güzel patlatabilirdi.
Şu tonlarda bir tane fon alabilirdiniz
Evet, şu tonlar bence de.
Ya da e, şu taba rengi
berjerinizin renginde.
Yani
turuncuya çok
Bu taba rengi tek
onlarda da çok gittim geldim.
güzel bir ton olabilirdi.
olabilirdi, daha ağır.
Ben biraz daha aydınlık ama işte gold detayı.
Hem de aydınlık gösterir.
Gold zor ya.
Yani bence taba rengi çok koyu o- olabilir de. Yani böyle bu tonlarda daha hoş.
Ya farkında mısınız? Çok iddialı bir renk seçmiş aslında.
Ama
Çok zor bir
Evet.
yakışmış, güzel bir renk.
kombinasyonda.
Değil mi?
E, renk çok
Ama
Yok, renk
güzel.
sıkılı, ileride hemen sıkılabileceği bir renkte
çok güzel.
Ama Aslı Hanım bu koltuklardan da çok görüyoruz artık.
gibi gel- geldi.
Evet.
Yani bu yeni trend koltuklardan biri
Çok var.
Sen de görmeyeceğiz bunlardan.
takım. Ben geri dönüşüm ya, ben size on beş yıllık koltuk göstereceğim. <laughs> Kendim boyadım ve yaptım.
Sen onu bunu bırak da ben sana bakıyorum, bakıyorum yüzüne.
Yani.
Kaşların böyle yukarı yukarı.
Ay o konulara girmeyin.
Böyle yapılı yapılı.
Ahmet Bey duyarsa o konuda
Dur. Dur. Bu şimdi bırak, Ahmet Bey izlemiyordur, o iştedir.
gizli gizli Aslı Hanım, biz onları arka sahnede
Bakayım sana.
Yaşlılık tepkileri.
Şimdi merak etmiştir izleyiciler. Bu ne bu böyle hani bu?
Kompleks oluyorum ya, yaş ilerledikçe böyle güzelleşiyoruz.
Dur. Kıl tekniğiyle mi yaptırdın sen onları yukarı yukarı?
Laminas, laminasyon diyorlar.
Ben de adresini alacağım.
Ha, laminasyon mu var orada?
Ama kirpiklerimiz yarışabilir.
Kirpikleri. Dur dur. Kaşlara bir yakın alalım.
Yok almayalım.
Kaça yaptırdın?
Ay şimdi söyleyemem.
E söyle. Burada biz hanımlar merak ediyoruz.
Düzenli takip ettiğim bir yer olduğu için e, iki yüz elli T L.
Ha.
Ay çok
Aa.
Aa, bedava.
uygunmuş.
Evet, çok uygunmuş.
Hemen siz de yönlendirebilirsiniz.
Ben de adresini alıyorum.
<laughs>
Yani bu kendi kaşın böyle diktiler yukarı mı?
Kendi kaşlarımı evet. Yani. <laughs> Ya şöyle e, alanı kaldırdığı için biraz daha böyle dolgun seviyorum bu şekilde tercih ediyorum.
Bir nevi. Ha. Hmm.
Kirpikler
Aralarda peki şey var mı, arada bir şeyler?
Bir de makyaj yapmaya pek gerek kalmıyor. Mesela gördüğünüz gibi eyeliner falan kullanmıyorum.
Arada çizgiler var mı? Yani arada böyle kaşın.
Yok hayır hayır, orijinal kendi kaşım.
Boşlukları doldurmuş.
Kaşı tarıyorlar.
Yok yok, boşluk doldurma yok.
Tarayarak.
Bu sadece taranıyor,
Ürünü getireyim.
Laminasyon diye bir şey çok popüler
sabitleniyor.
ne kadar kalıyor?
şimdi.
Evet.
Kirpikler de ipek galiba.
Evet, tanıştığımıza memnun oldum.
Bir buçuk ay.
Yok benimkiler ipek değil, sentetik.
Ben böyle kaldım.
Tamamen doğal diyecek halim yok. Ben her şeyi doğru dobra söylerim.
Benimkileri ödünç vereyim.
Bir hafta on gün yirmi gün kirpiksiz taktım. İlk bölümlerde dediler ki Aslı Hanım kocaman. Ay dedim çıkarttım kirpiklerimi.
Panjur kapatıyor açıyor gibi olmuyor mu?
Ay öyle gibi vallahi. Ama baktım çok boş geldi gözüme. Taktım kirpiklerimi geri. Bir gün çıkaracağım yayında sıkılıp zaten. O olacak. Şu anda ben taktım.
Kaç yıldır kullanıyorsunuz diye sorsanız Aslı Hanım.
Kaç yıldır kullanıyorum?
Vazgeçilmezliğim.
Değil mi?
Her şeyden vazgeçiyorum ama bundan vazgeçemiyorum.
Yani senin aylık kim bilir ne kadar masraf.
Ne kadar?
Kirpik var, ipek kirpiği var, kaş laminasyonu var.
Ayşe, Ahmet Bey bunları duymasın ama <laughs> eşim bunları duyarsa.
Yazık Ahmet Bey.
Nereden duyacak? İşte değil mi kocan ne iş
Ko-
Her şeyi
yapıyordu?
herhalde kocası yıllardır kendi kirpikleri sanıyor.
duydu artık.
Yayında izleyince şok.
Yok, öncesi, öncesi sonrası hepsini gördü. Onda sıkıntı yok.
Gördü mü?
<laughs> Gördü gördü.
Kirpikli kirpiksiz.
Problem yok. Evet. Hatta öbür halim daha doğal ve küçük gösterdiğimi söylüyor ama yaş ilerledikçe işte biz böyle bayanlar ufak tefek dokunuşlar seviyoruz.
Sen biliyorsun değil mi kızlar?
Yapıyoruz.
Bir işte Japonya'da mı ne birisi birisiyle evlenmiş.
Kocası bırakmış sabahından.
Aa, evet.
Sonra eve gel, çok güzel bir kız.
Sabaha kalkıp
Evet.
Eve geliyor işte efendim kirpikler çıkıyor, makyaj çıkıyor falan. Bir bakıyor bambaşka.
Peruk çıkıyor.
<laughs> Direkt gitmiş dava
Ya bambaşka.
dava.
açmış.
Ama o kadar değil Aslı Hanım ya.
O zaman ne diyoruz? Yıkamadan almıyorlar.
Öyle bir öyle bir şey değilim ya.
Ay resmen bu kandırılmaya giriyor gerçekten.
Evet.
Allah'tan öyle bir durumumuz yok.
Yok falan.
Yok yok öyle bir durum yok.
Yok.
Kalite kontrol yapıldı.
Ben yapıldı mı?
Problem yok ya.
Kaç yıllık evlisin?
Ay söylemeyin, ben altı aylık evliyim.
Altı aylık mı?
Evde kaldım, geç evlendim.
Dur, dur, hakikaten altı aylık mı evlisin?
Evet, altı aylık evliyim.
Hayır demin geri dönüşüm koltuklarım falan filan dedin de.
Ee, evet onlar
O mobilyalar nerede?
Mobilyaları nereden dönüştürdün?
<laughs>
Altı ay içinde mi?
Aynen.
her yerden bir şey araklıyorum böyle yavaş yavaş.
Birilerinden bir şey mi topladın?
Ee, şöyle ailem yurt dışına geçti. Onlar geçtikten sonra ben kendim burada kız kardeşimle kalmıştım. O dönemde onlardan kalan eşyalar vardı. Onları dönüşüme sağladım.
Ha.
Ee, bunları evde anlatacağım.
Evet.
Hepsini şimdi
Keşke
Biz fragman yaptık şu anda.
anlatmayayım. Aa, meraklar.
keşke bando ekibinin davul şeyini vermeseydim de arası ben de varım diye bir hatırlatsaydım, değil mi?
Ya senin ama e, sizin geri dönüşümüz de çok güzel olmuş.
Yok, teşekkür ederim.
Evet, ellerinize sağlık.
Ellerinize, emeğinize sağlık.
Biz buradan şimdi bir mutfağa geçelim bence. Bakalım mutfak nasıl? Sen önceden bir gördün ama görmeyenlerimiz var.
Evet, önden ben bir gördüm. Evet.
Dün Nur Hanım beni almamıştı. Ben de Sahra Hanım'la Leyla Hanım'ı alayım. Bir mutfağa önden bakalım.
Heyecanla.
E hadi.
Hadi bakalım.
Problem yok. Astrolistler sondan gider zaten canım.
Wow.
Wow.
Wow. Güzel. Hadi buyurun.
Tebrikler.
Aslı sana.
Ay bugün çok uyumlu bu ikisi.
İzninizle.
Leyla ile Sahra çok uyumlu. Hadi uyumlu uyumlu gidin siz.
Evet. Uyumlu uyumlu yorumlar yapın.
Ay Nur Hanım teşekkür ederim. Astrolist yaptınız beni de.
Bak.
Sen de faydalandın bu durumdan.
<laughs> Teşekkür ederim.
Üzülme diye yaptım.